12. madde cinsiyet eşitliğine aykırı olan örf, din, diyanet ne varsa inkar edilecek diyor. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki işte kadın erkek olarak sizi yarattık. Allah Teala kaç ayet ona haber veriyor. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ buyuruyor. Yani ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide. Tek bir nefisten yarattı. Sonra ve halaka minhâ zavceha, o nefisten de onun eşini yarattı. Yani Hazreti Adem'den Havva'yı yarattı. Sonra ve besse minhuma, o ikisinden çok adamlar ve kadınlar yaydı dünyaya. Bütün herkes Hazreti Adem'le Hazreti Havva'dan geliyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Ama bu diyor ki 12. maddesi genel yükümlülükler. Efendim töreler, gelenekler, örfler, adetler, hatta namus telakkisi. Bütün bunlar reddedilecek. Yani bir adam sen benim namusumu çiğnedin, iffetimi çiğnedin diyemez. Namus telakkisi diye bir şey yok diyor. Ben demiyorum, bakın 12. maddenin 5. bendine bakın, orada diyor. Böyle namus telakkisi bunlar yok. Bunları hayatınızdan çıkaracaksınız. Yani demek istiyor ki din, namus, bunları nereden alıyor insanlar? İslam'dan alıyor. O halde bir yerde bir huzursuzluk varsa haşa bunun kaynağı İslam'dır demek istiyor. İmandır demek istiyor. Namus diye bir şey yok. Bırakın bunları. Namussuz bir hayat. İnsan dilediği gibi yaşasın. Onu söylüyor. Ben demiyorum. Ya namussuz bir hayat olur mu ya? Namussuz bir insan olur mu ya? Evin bir onuru var. Adamın bir onuru var. Ailenin bir onuru var. Namus var. Adama namussuz dersen dava açar sana. Ama şimdi adamlar kalkmışlar İstanbul Sözleşmesi'ni müdafaa ediyorlar. Bu da diyor ki namus diye bir telakki yok. Bırakın bunları. Din, diyanet diye bir şey yok. Yani bunun üzerinden adam dese ki ya bu benim namusum, iffetim, ne yapıyorsunuz? Müdahil olsa, şikayet edilse şiddetten adam hadi bakalım evden uzaklaştırılacak.